Merhabalar. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Bu arada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Hatice. Yanımda oturan beyefendi de yeğenim Harun.
Ben Harun.
<laughs> Şimdi ben YouTube'a belli bir süre önce başlamıştım. Yeğenim de benimle beraber videolarda katılmak istedi, çekmek istedi. Bize de misafir olarak geldiler. Teyzeciğim beraber video çekelim dedi. Çekmek bugüne nasipmiş. Biz de size günlük rutinimizi çekeceğiz. Beraber neler yaptığımızı paylaşmak istiyoruz sizinle. Biliyorum farklı bir konsept. Yemek konseptinden bayağı dışarıda. Ama onu da kırmak istemedim. O da videolarda bulunmak istedi. Değil mi Harun'cum?
Hı hı.
Konuşmak ister misin?
Hı hı.
Peki kaç yaşındasın sen?
On.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Beşinci.
Hmm. Dersler nasıl?
İyi.
Zoom üzerinden nasıl? <laughs>
<laughs> Çok kötü.
Çok kötü. Neden peki?
İğrenç. Evet, sıkıcı.
Okulu özlüyorsun değil mi?
Hiç eğlenceli değil. Orada arkadaşlarımla oyun oynuyorum.
Ama telefonda.
Burada
<laughs>
boş boş böyle duruyor.
Evet, mecburen bu dönemde yapacağımız hiçbir şey yok değil mi bebeğim?
Hı hı.
İnşallah bir an önce koronavirüs geçer.
Sanmıyorum. <laughs>
<laughs> İnşallah geçer diyelim o zaman biz de artık normal rutinimize döneriz. Allah'ın izniyle. Okullar da başlayacak zaten, sıkılmazsın artık.
Benimki de.
Başlamayacak mı seninkisi?
Hı hı.
Başlayacak bebeğim.
Sonradan.
Hmm, doğrudur. Onunki sonradan başlayacakmış. Neyse. Biz şimdi videomuzu başlattığımıza göre aslında şu an bakalım saat kaç? Akşam saatlerindeyiz bu arada. dokuzu çeyrek geçiyor. Canımız sufle istedi. Sufle yapacağız beraber. Artık sufleden sonra video çeker miyiz bilmiyorum. Ama yarın gün içerisinde bakalım. Yani Harun zaten saat beşe kadar iptal. Sabah dokuzdan başlıyordu dersi.
Dokuzda sonra kırk dakika ders.
Tamam ama akşam saat kaçta bitiyordu?
Dörtte bitiyor.
Hı hı. dörtten sonra soru çözümü var.
Evet.
beşte. Yuvarlayalım yani.
Soru çözümüm yok.
Yok mu yarın?
Soru çözüm dörtten önce.
Hmm.
Kırk, bir, e, yirmi geçe başlıyor.
Anladım. Ama normal olarak beşe kadar sürekli derstesin zaten.
Yani aynen.
Aynen. beşe kadar derste. Akşam beşe kadar yok. Sabah dokuzdan beşe kadar. İptal. Yok. <laughs> Ee, başlayalım mı artık sufle yapmaya?
Hı hı.
Tamam.
Kapatayım da kapatırım. Tamam. Bak. Başlat.
Biz suflemizi yaptık ama çoğu yerini çekemedik çünkü kuzeni ağladı. Kuzeniyle birazcık ilgilendik. Suflemizi gösterelim mi?
Hı hı.
Tamam. İşte bu şekilde oldu. Porsiyonunu fazlalaştırdığımız için miktarlar düştü ama bizce güzel oldu, değil mi bebeğim?
Evet.
Biz şimdi çayımızı içeceğiz, suflelerimizi yiyeceğiz. Yarın görüşürüz diyelim.
Evet.
Bence bu saatten sonra kuzenin pek duracağı benzemiyor çünkü.
Evet.
<laughs> Tamam mı?
Hı.
Yarın görüşürüz. Günaydın, günaydın. Uyandık. Günaydın demek ister misin?
Günaydın.
Oğlumun kahvaltısını yaptırdım. Şu an okula gidiyoruz.
Evet.
Ee, oğlum ana sınıfına gidiyor.
Anaokuluna yani.
Evet, anaokuluna yani. Onun bir adı var. <laughs> Pazartesi ve perşembe günleri okula gidiyoruz. Biz de sabah erkenden uyandık. Kahvaltısını yaptırdım. Şimdi onu okula götürüyorum. Artık okul dönüşü ben de bir kahvaltımı yaparım. Biliyorsunuz ablamlar bizde. Onlar da güzel bir kahvaltı yaparız. Ben çıkarken yeğenlerim de kahvaltılarını yapıyorlardı. Malum derse girecekler. Öyle işte. Neyse bakalım okul dönüşü de görüşürüz inşallah. Encim hoşça kal demek ister misin?
Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ne var?
Herkese merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Akşam oldu. Dersleri bitti tabii ki. Şimdi birazcık video izliyorlar. Kardeşiyle vakit geçiriyor. Değil mi Eymen'cim?
Evet.
Biraz sonra yemek yiyeceğiz. Bakalım ondan sonra belki bir şeyler yaparız. Hadi görüşürüz deyin çocuklar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Herkese yeni bir günden merhabalar. Şu anda saatlerimiz onu gösteriyor. Yeni bir vlog başlatmıştım. Ee, Harun'un ısrarı üzerine aslında bir vlog çekmek istemiştim. Arkada da kızım var. Bana dikkatli dikkatli bakıyor. Aslında onunla olan bölüm çok az. Çünkü vlogun devamını getiremedik. Daha doğrusu videoların devamını çekemedik. Çünkü evde tam beş çocuk vardı. beş çocuğun da dersleriydi, onların telaşıydı derken çekemedik. Hani fırsatımız olmadı, öyle söyleyeyim. Tabii bu beş çocuğun arasında iki tane de bebek var. Onar aylık. Evet, benim kızımın dışında bir de yeğenim var. Şimdi ben Harun ısrar ettiği için vlogların devamını getireceğim. Hani onunla olan en azından bölümün devamını getirip alışveriş videomla e, sonlandırmayı düşünüyorum. Yani bu benim ilk vlogum. Devamı gelir mi inanın emin değilim. Aslında Harun'la beraber çekmek istediğimiz çok şey vardı ama fırsatımız olmadı. Hani şöyle söyleyeyim, çocuklar sabah dokuzdan akşam beşe kadar bir fiil dersteler. beşten sonra ödev yapmak için ayrı bir hocayla görüntülü konuşuyorlar. E, fırsatımız olmuyor. Yani akşam yemeği telaşı, çayıydı, kahvesiydi. Arada boş bir vakit kalmıyordu. Ama Harun'la olan bölüm için, onu kırmamak için de bu vlogu devam ettirmek istedim. Şimdi onlar döndüler. Bu sabah döndüler. Sabah çok erken saatte çıktılar. Evet prensesim. Yine hani Harun'un e, deneme sınavı vardı. Sınavı olduğu için erken çıkmak durumunda kaldılar. Şu an hatta saatlerimiz onu gösteriyor. Dediğim gibi hani sırf onu kırmamak için vlog devam ettireceğim. Ve şu an beni bir sürü iş bekliyor. Temizlik, dağ gibi olmuş çamaşır. Ama size onlardan önce çiçeklerimi göstermek istiyorum. Oğlumla beraber ektiğimiz çiçeklerimiz var. Ama onların arasında da tabii şu aradan geçebilirsem her yeri şu şekilde görüyorum. Çünkü evde bebek olunca çiçeklere o kadar diye. Görüyorsunuz. Gibi olmuş. Yeşil görünüyor. Çok güzel görünüyor. Bir de biz oğlumla bu çiçekleri ekmiştik. Bunları ektiğimizin videosu da var. Ve oğlumla biz taş boyadık. Yani o boyadı artık o benim nasıl en ince işlerini ben yaptım. Üzerindeki beyaz noktaları, üzerindeki kırmızı noktaları ben yaptım. Ama beraber bunları yaparken de çok keyif aldım.
Öyle işte, ben şimdi işlerime kaldığım yerden devam edeceğim. Alışveriş videomda görüşürüz inşallah. Hatta size alışveriş videomda da görüşmek üzere. Herkese tekrardan merhabalar. Ben işlerimin çoğunu hafiflettim. En azından evimi temizledim, toparladım. Birazcık da kendime bakmak istedim. Kızımı ve oğlumu uyuttum. En önemli nokta bence bu. Onun dışında da ufak tefek birkaç işim kaldı. Çamaşırlar bitecek gibi değil zaten. Ee, fırsattan istifade de kızım uyumuşken özellikle size BİM'den aldıklarımı göstermek istedim. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Ee, ablam ve ben e, burada BİM'e gittik. Hani benim yaşadığım şehirde BİM'e gittik. Kız kardeşim de Giresun'da e, yaşıyor. O da oranın ilçesinde bulabildiği kadar bebek alışverişi yaptı. O gebe. O hani dikkatimizi çekip de gitmiştik. Ablamla ben. Tabii kardeşim baştan aşağı herhalde oğluşuna çeyiz düzdü, öyle diyelim. Bu arada dokuz Ekim demişken e, İskenderun'dakiler için inanılmaz üzgünüm. Benim ailem de orada yaşıyor. Yani sevdiklerim aslında orada. Hani e, mesafe farkı var aralarında ama inanın korkuyorum. Ne olur ne olmaz yani hani. Hatta şöyle söyleyeyim, dün gece bir tepenin yandığını gördüm. Annemlere yakın bir tepe diye düşündüm. Adını göremeyince hani oraya da benzettim açıkçası. Bayağı bir endişelendim. Hatta gece annemle konuştum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Yapanlar inşallah bir an önce bulunurlar. Allah orada yaşayanların yardımcıları olsun. Hayvanlar ölüyor, ağaçlar yanıyor, evler yanıyor. Allah yardımcıları olsun diyorum. Ben şimdi size alışveriş videomu göstereyim. Öncelikle size bunları göstermek istedim. Benim dört yaşında da bir oğlum var. Beni Instagram'dan takip edenler bilirler. Ee, Seha Miraç bebekken bunlar o kadar çok işimi gördü ki benim. Anlatamam yani. Mutfakta olsun, oturma odamda olsun, yatak odasında aynı keza. O kadar çok işime yaradı ki. Hani en azından bebekken açamıyorlar. Tamam, büyüdükleri zaman söküp atıyorlar ama bebekken böyle yeni yeni emeklemeye başladıklarında, yürümeye başladıklarında çok iş görüyor. Bunları onun için almış, almak istedim.
İşime yarayacağını düşündüm tekrardan açıkçası. Hani evde ikinci bir çocuk daha var, abisi var. Küçük bebek de işe yarar mı? Yarar diye düşünüyorum. <laughs> İnşallah öyle umut ediyorum diyeyim. En azından dolaplarımın dağılmayacağını düşünüyorum. Özellikle mutfak dolapları, ya onları toparlamak öldürüyor insanı. O kadar çok yoruyor ki zaten bebek peşinde koşturuyor. Bir de etraf dağılınca daha da çok yoruluyoruz. Hani tatlı telaşlar, tatlı yorgunluklar belki ama en azından bunları toplamakla ayıracağımız vakti onları ayırsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu da dikkatimi çekti benim dün. Hani bunu da almak istedim. Köşe olan yerlere konuluyormuş. Daha doğrusu dolaplara konuluyormuş. Bunu da e, oturma odamda televizyon üniteme koymak istedim. Hatta göstereyim sizlere de. Bunu dolap kapağının bu bölümüne koymak istedim. Hani burası daha köşeli olduğu için iş görür diye. Bir de ben böyle bir köşe koruyucu aldım. İnanılmaz işe yarıyor. En azından T V ünitesinde öyle söyleyeyim ya da masa kenarlarında olsun. Çok güzel iş görüyor diye düşünüyorum. Bir de sağlam yapıştırdıktan sonra yapıştırıcısını doğru kullandıktan sonra inanılmaz iş görüyor bence. Böyle bir sepet de aldım. Çok amaçlı bir sepet aslında. Ben genelde içinde hani e, yemek yaparken soyacaklarımı ya da hani yemek yaparken çıkan çöpleri koymak için aldım. Tezgah üzerinde pek fazla bir şey sevmiyorum çünkü. O amaçla kullanacağım ben ama çok amaçlı bir sepet. İsterseniz sizler böyle mutfak süngerinizi, bezinizi vesaire koyabilirsiniz. Bir de bu ikisini aldım. Ee, gratis indiriminde kulak çöpü bulamadım, inanabiliyor musunuz? Ne zamandır da alayım diyordum. Düne kısmetmiş. Hani bunlar indirimli değillerdi. Daha doğrusu kulak çöpü indirimli değildi. Normal aldım. Almak istedim. İhtiyacım vardı. <laughs> Şunu da çok merak ediyorum. Bu sanırım salı günü gelmişti. Tesadüf eseri gördüm. Yine bunu da gratiste bulamamıştım. Gratiste bulamadığım için aldım açıkçası. Yani e, bu korona döneminde çok da dışarıya çıkmak istemiyorum. Hani kuaföre gitmek istemiyorum. En azından kaş alırken işe yarar diye düşündüm. Hatta sizler de bunu merak ediyorsanız beraber deneyebiliriz ayrı bir videoda. Denememi istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Aldıklarımın fiyatlarına bakacak olursak bebek güvenlik setleri dörder liraydı. Ee, kulak çubuğu iki yetmiş beşmiş. Tekli plastik fiyatı üç yirmi beşmiş.
Süt de almıştım ama onu burada paylaşmadım. Ee, ağda kalemi de on üç doksan diyor. Normalde gratis'te indirime girdiğinde bile fiyatı daha fazlaydı. Benim hatırladığım on altı lira filandı ama net bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Benim aldıklarım bu şekilde. Bu da kardeşimin aldıkları. Burada küvet ve file set var. Bunu otuz liraya almış. Toplar var. Bunu yirmi liraya almış. Aynısından ablam da aldı yirmi liraya. Bu arada toplar yüzlü. Ana kucağını seksen liraya aldı. Yürüme arkadaşımı doksan liraya aldı. Lohusa pijama takımı altmış lira. Sabahlığı elli lira. Bu şekilde ikili bebek altları vardı. Onları on yedi liraya aldı. Ayrıyeten de pijama takımları vardı. Ablam onlardan aldı yirmi liraya. Kız kardeşim ondan almamış sanırım. Farklı farklı desenler de vardı. Onun bebeği erkek olduğu için renklerini ona göre tercih etti. Bu şekilde ikili atletler vardı. E, zıbınlar. Onlar da on liraydı. Ablam da bunların ip askılısını aldı. Kız kardeşim de sıfır üç aydan on sekiz aya kadar bütün serilerini aldı. Maşallah. Bir de bu şekilde kilotlu çorap almış o. Onlar da on doksandı. Üçlü çoraplar vardı. Onlar da beşer liraydı. Şimdi söyleyenler olacaktır eminim. Neden kardeşinin ve ablanın aldıklarını gösterdin? Ablam zaten buradaydı. Hani beraber gitmiştik. Onun için hani yanımda olmasa da ürünler kardeşimin aldıklarından göstermek istedim. Kardeşimin aldıklarının da videosunu isteme sebebimi de söyleyeyim. En azından bu videoyu izleyenlere fikir olsun, doğum yapacak olanlara fikir olsun. İhtiyaçlarını bu şekilde giderebilirler diye düşündüm. Ve benim kardeşim hani e, yaşadığı ilçede hiçbir şey bulamıyor. Bunun için merkeze gitmesi lazım. Merkeze uzaklıkları da çok fazla. Hamile bir insanın da sürekli sürekli alışveriş için merkeze gidemeyeceği için de hani e, BİM'e de kaliteli şeylerin geldiğini görünce almasını biz tavsiye ettik. Hani eskisi gibi e, kalitesiz ürünler getirmiyor açıkçası. Marka ürünler de getiriyor. Onun için de faydalanmasını istedik. Sizlere de fikir olması açısından onun aldıklarında videosunu istedim, rica ettim. O da sağ olsun eşiyle beraber kırmadı ve gönderdi. Hatta videoyu çekerken de o kadar çok gülmüşler, eğlenmişler ki Hani anlat anlata bitiremediler, öyle söyleyeyim. Buradan da onlara teşekkür ediyorum. Ayrıca Harun, Eymen, sizi çok seviyorum teyzeciğim. İyi ki benim yeğenlerimsiniz. İyi ki sizin gibi yeğenlerim var. Harun benim için bambaşka, ilk göz ağrım çünkü o benim. Sizleri çok seviyorum teyzeciğim. Bu videoyu senin için uzattım, senin için çektim. Ee, videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenmemiş de olabilirsiniz. Neden bu kız böyle bir video çekti de diyebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi yeğenimi kırmak, üzmek istemedim. Onun için de videoyu devam ettirdim. Hani kısmet olur da tekrardan bir arada uzun bir süre görüşürsek bu videonun ve daha doğrusu buna benzer video çekmeyi, hatta beraber yaptığımız şeyleri çekmeyi istiyorum. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.